Meselühüm, o münafıkların misali ne gibidir? Kemesellezîn istevkade nâran. Bir ateş yakan bir kimsenin durumu gibidir. Yani ateş yakan bir kimsenin durumuna benzer. Öyle ki felemma ne zaman ki ezaat ma havle, o ateş, yanan ateş onun etrafını, ateş etrafındakilerini aydınlattığı zaman zeheballahu bi nurim. Allah onların nurlarını giderdi. Yani şöyle, Allah onların efendim münafıklarından dolayı nurlarını giderdiği zaman ne yaparlar? Ve terakehum fi zulümat. O zaman karanlıkta kalırlar. Yani Allah Teala böylece onları karanlıkta bıraktı. Ateşleri söndüğü zaman karanlıkta ne yaptılar? Kaldılar. Nereye gideceğini bilemezler. La yubsirune. O zaman onlar göremezler. Yani Allah Teala ateşlerini söndürdüğü zaman, yani onlardan İslam nimetini aldığı için zulüm karanlıklarında bunlar gerçekleri göremezler manasında böyle bir misal vermiş. Peki bunlar ne gibidir böyle karanlıkta kalan kimseler? Sumün, bunlar sağırlar gibidirler. Daha bükmün, efendim lal, konuşamazlar. Yani gerçeği dinleyemezler. Gerçeğe konuşamazlar ve umün gerçeği göremezler. Yani bunlar manevi kirlik, körlük, sağırlık yoksa bizim bildiğimiz manada körlük değildir. Fehum onlar la yerciune, artık Allah Teala onların kalplerini mühürlediği için artık onlar geriye dönemezler. Yani imana dönemezler. Artık o sapık yola girmişlerdir. Uçurumun dibine yuvarlanmışlardır. Evet. Ev yahut da kesayibin. Saybe, sabe, yesi bu kelimesi dökülmek, dökmek manası. Sayyebe çok dökmek. Yani çok, yani yağmurun çok yağması. Kesayibin bir yağmur gibidir ki yani çok akan, çalı çalı diyelim akan. Minesseme semadan fihi onda vardır. Zulümat, karanlıklar. Bir karanlık gece işte bulutlar kararmış efendim. Veradın gök gürültüsü var ve berkın şimşek. Şimşek çakıyor efendim, gök gürülüyor. Bu durumdaki bir insanı düşünelim. Ne yapar bu insan? Yec'alûne esâbihum. O zaman korkularından dolayı ne yaparlar? Parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Fi azanim kulaklarına mines savâkı. Yıldırımın korkusundan hazerel mevt. Ölüm korkusuyla. Yani o yağmurun şeyinin telaştan ne yapacaklarını bilmeden işte sanki parmaklarını kulaklarına tıkayınca sanki yıldırım onların üzerine düşmeyecek mi? Yine düşecek, düşer. Ama telaşla ne yaparlar? Can havliyle diyelim. Böyle bir tedbir alırlar. Vallahu Allah muhidun bil kafir. Allah kafirleri işte böylece kuşatmıştır. Münafıklardan dolayı yani yaptıklarının hiçbir amellerinden bir karşılık göremezler manasında Allah Teala iki misal vermiş burada. Daha ne yaparlar? Yekâdü neredeyse el bergu. O şimşek yahtafı kapar ebsarım. Onların gözlerini kapar. Yani gözlerini şimşek çaktığı zaman ne yapar? Gözleri kamaşır. Kullema ne zaman ki eza elehum. O şimşek çakıp da aydınlattığı zaman onlar için meşe fih. O işte şimşeğin o parıltıda bir iki adım atarlar. Ondan yani yürürler. Ve izâ ezleme aleyhim. Ne zaman ki onlara karanlık olduğu zaman gamu, o zaman dikilir kalırlar. Çünkü karanlıkta nereye gideceklerini bilememektedirler. Velev şâ Allah, eğer Allah dileseydi lezehebe bisemihim. Onların elbette kulaklarını alırdı. Gerçekten onları sağır ederdi. Daha ve ebsarım gözlerini kör ederdi de hiç göremezlerdi. Buradaki manevi körlük, manevi sağırlık, evet. İnna Allah Allahu Teala ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir. İsterse gözlerini alır, isterse kulaklarını alır. Ama Allah Teala onları imtihan ettiği için böyle sadece gerçeği göremediler, gerçeği anlayamadılar diyor. Evet.
Ya eyyühen nâsi. E şimdi burada münafıkların şeyi bitti. Allah Teala beş ayette müminleri anlattı. iki ayette kafirleri anlattı. Geriye kalan bak yirminci ayete geldik. yedi, on üç ayette de efendim münafıkları anlattı. Şimdi Allah Teala kullarına verdiği nimetleri sayacak şimdi. Ya eyyühen nâs, ey insanlar, u'budu, ibadet ediniz Rabbekum, Rabbinize. Ellezi o Rabbikum, Rabbiniz ki halakakum, sizi yarattı. Daha vellezine min kablikum, sizden öncekileri de yarattı. O zaman leallekum tettekûn, sakınıp Allah'tan korunmanız için efendim Allah'ın cezasından kurtulmanız için ne yapın? Ondan efendim e, onlara ibadet edin. Evet. Ellezi görünen ki Allah Teala cale yaptı, kıldı lekum sizin için el arz yeryüzünü firaşen bir döşek daha ve semayı semayı da yaptı, binaen bir bina yaptı. Üzerinize bir tavan çekti. Ve enzele indirdi mine sema semadan maen bir su indirdi. Tertemiz bir su. Fe ahraca çıkardı bihi o suyla mine semaratı bütün meyveleri, bitkileri çıkardı. Rızkan lekum. Sizin için bir rızık olaraktan çıkardı. Fela tec'alu kılmayın, yapmayın. Kim için? Lillah, Allah için endaden, ortaklar, denkler tutmayın Allah Teala ya karşı ve entüm siz talemune bile bile Allah'ın bu kadar nimetlerine karşılık siz de Allah'a şükredin. Böyle efendim Allah'a şirk koşacak yollardan kaçının diyelim, evet. Ve in kuntum eğer iseniz neden? Fi raybin bir şüphede iseniz mimma enzelna ala abdina kulumuza indirdiğimiz yani bu Kur'an'dan bir şüphede iseniz fe mimma nezzelna enzelna dedim.
Mimma nezzelna. Evet.
Mimma nezzelna indirdiğimizden ala abdina kulumuza fe'tu getirin bir suretin bir benzerini getirin. Min misli yani onun mislinin bir benzerini getirin. Ve du çağırın şühedâekum şahitlerinize min dûni Allah'tan başka in kuntum sadıkın eğer doğruysanız diyor şahitlerinizi getirin. Şimdi burada tefsirlerde şöyle bir bilgi var. Gerçekten ilginç bir bilgi. Diyor ki Allah Teala madem ki siz bu kadar Arap ilminde ileri gitmiş insanlarsınız. Bu peygamber ümmi bir peygamber. Bu kitabı madem böyle kendinden uydurduysa hadi siz de bunun yerine bir uydurun. Cahil bir adam size göre ümmi bir insan böyle bir kitap uyduruyorsa sizin daha güzel kitap getirmeniz. İşte burada onların aciz kalması, Kur'an'ın mucize olmasının, peygamberimizin peygamber olduğunun emsalından delilidir.
Meydan okuyor ama.
Evet. Fe in lem tef'alu eğer yapamazsanız yani o bunun bir benzerini getiremezseniz velen tef'alu asla getiremeyeceksiniz. O zaman fettekun nara o zaman ateşten sakının. Yani ateş cehennemden sakının. Elleti o ateş ki ve kuduha onun yakıtı ha işte ennasu insanlardır. O cehennem yakıtı daha vel hicret taşlar. Yakıtı taşlar, putlar olan ve insanlar olan efendim o cehennemden kendinizi koruyun. Daha uiddetlil kafirin. O cehennem ki o ateş ki kafirler için hazırlanmış. O ateşten kendinizi koruyun demiş.